Üretim Kaydı'nın bu bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Can Oflaz. Can, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin stüdyomuza.
Teşekkür ederim. Burada çok güzel bir ortam var. Yani şu an böyle mükemmel bir üretim enerjisinin içerisindeyim. Mükemmel bir stüdyo. Bunu böyle dinleyenler için hemen böyle not olarak geçmek istiyorum. Can, nasılsın? Yeni şarkın dinleyicilerle buluşmak üzere.
<laughs> Evet.
Ben az önce dinledim.
Hı.
Bir heyecanını almak istiyorum.
Ya şöyle aslında çok bu podcast'ı burada kaydediyor olmamız da benim için çok önemli bir şey. Çünkü şu an Dagoba'dayız. Dagoba bizim stüdyomuz. Merve Deniz'le birlikte ortak stüdyomuz ve yani aslında bu şarkıyı burada ürettim ve pandemiden sonra da burada denk geldiği için her şey böyle inanılmaz heyecanlıyım. Daha demin sen gelmeden önce akustik versiyonun şeyini bitiriyordum. Kurgusunu bitiriyordum. Senden sonra akustik versiyonun yeni vokallerini kaydedeceğim. Bir yandan daha demin teaser paylaştım falan. 2 gün sonra şarkı çıkıyor. Çok heyecanlıyım o yüzden. Keyfim çok yerinde.
Şahane. Çok güzel bir şeyden yakaladım beni. Ya bu pandemide başlayan bir süreç var aslında.
Hı hı, hı.
Hepimizin üretime bakış açısının değiştiği, hatta üretim kaydının da <laughs> tohumlarının atıldığı ve bu süreçlerin kayıt altına alınması gerektiğini düşündüğüm bir şey.
Aynen. <laughs> Bence çok güzel bir şey.
Teşekkür ediyorum. Can böyle sıkı dinleyicilerimden. Bunu da böyle not olarak <laughs> geçmek istiyorum.
Evet. Aynen.
Ya ben şeye çok dikkat etmiştim senin pandemi süresi boyunca. Canlı yayınlarla, seyircilerle, dinleyicilerle kurduğun ilişki.
Hı hı, hı hı.
Orada bir ilişki içerisindeydiniz.
Hı hı.
Sürekli aslında üretim süreçlerinden de bahsediyorsun sen sosyal medyada.
Evet. Evet.
Bu anlamda senin böyle sıkı bir sosyal medya <laughs> takipçinin diyebilirim.
Hı hı. <laughs> Teşekkür ederim.
O yüzden bu kurduğun ilişkiden biraz bahsedelim ve pandeminin ilk zamanlarındaki üretime dair bakış açın, bu oradan da buranın kuruluşuna artık gelebiliriz aslında.
Hı hı, seve seve. Ya evet şöyle aslında pandemi benim için çok şok edici etkisi oldu ilk başladığında. Çünkü ben pandemi başlayana kadar bir sahneye tek başıma çıkma durumum var benim. Böyle bir loop yapıyorum işte falan. Ve 2-3 sene boyunca benim onu sistemi kurma hayalim ile geçti aslında pandemiye kadar. Ve pandemiden bir ay önce şöyle bir konser geçirdim. Evet şu an hazırım. Yani <laughs> bütün Türkiye'yi turlamaya hazırım. Ekipmanımdaki yani soft case'imdeki penanın durduğu yere kadar her şey hazır. Okey dedim ve pandemi başladı. <laughs> Aynen biraz garipti ve pandemi başlamadan önce de şarkının klibini çekecektik. Fakat pandemi başlayınca onu da yapamamış olduk ve hani ben durdum aslında, ne yapacağımı bilemedim, klip çekmek istemedim ve biraz da kötü bir dönemdi açıkçası benim için. Ama bunu gerçekten böyle en azından konser heyecanından dolayı böyle işte takipçilerimle, dinleyicilerimle canlı yayınlar yaparak hissettirmek, paylaşmak istedim.
O yüzden değişik oldu. Bir yandan da pandemi süreci boyunca biz aslında çok çalıştık Merve ile birlikte. Merve'nin Dünya Evim albümünü yaptık evde. Dünya, yani full her gün aranjman, kayıtlar, şarkı yazımı olarak geçti. Ama ben açıkçası 2 senedir falan şarkı paylaşmadığım için çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak yani.
Peki Merve ile, yani Merve Deniz tabii bilmeyenler için söyleyelim.
Evet.
Üretim partnerlerinizden de biraz bahsedelim istiyorum. Yani çünkü iki müzisyenin bir evde birlikte üretim yapıyor olması benim için şu an böyle gözlerimden kalp falan çıkıyor yani.
Seve seve. Aynen. Hı hı.
Onu da lütfen biraz hani açıklarsan bize.
Ya şöyle aslında çok <laughs> uzun bir konu aslında ama yani 10 senedir falan biz zaten beraber çalışıyoruz, beraber üretiyoruz.
<laughs>
Ve 2012'den beri bizim ilk tanışma vesilemiz de aslında müzik dolayısıyla olduğu için ya biz her günümüzü müzik konuşarak geçiyoruz, hayallerimizi paylaşarak geçiyoruz. Ve tabii ki de bir yandan da kız arkadaşım, o yüzden bir hayat da paylaşıyoruz. Benim için çok değerli bir şey. Onun için de <laughs> umarım öyledir. Ve hani gerçekten bu çok değişti. Hani bu iş ilişkisi mi denir artık ne bilmiyorum. Beraber bir stüdyo kurmaya doğru gittik. Plak şirketi kurduk aynı zamanda. Sonra işte Yanamam'ın klibini Merve çekti. Ben zaten onun yıllar içerisinde aranjmanlarını yapıyor oldum. Beraber sadece atıyorum gitar çalıp şarkı söylediğimiz paylaşımdan gerçekten bu bir başka bir şeye evrildi. Ve böyle olduğu için çok mutluyuz. Daha da heyecanlıyız ve böyle hala 10 sene geçmiş olmasına rağmen yeni başlıyor gibi hissediyoruz. Gerçekten yeni yeni bazı taşlar yerine oturdu. Yeni yeni gerçekten evet biz bunu yapmak istiyoruz. Nasıl yapabiliriz'i içselleştirdiğimiz ve öğrendiğimiz bir zamana denk geldi. O yüzden çok başka bir şey o ve çok mutluyum yani.
10 sene yalnız şu an bayağı şaşkınım.
Evet. <laughs> Aynen.
Gerçekten harika.
Aynen.
Gördüğüm kadarıyla çift taraflı birbirinizi besleyen bir yanı var bunun.
Kesinlikle öyle. Yani her şekilde birbirimize dürüst olabildiğimiz, gereksiz bir şekilde birbirimizi gazlamadığımız ama ihtiyacımız olduğunda da birbirimizin arkasında durduğumuz bir ilişki bu ve çok gerçekten mutluyum açıkçası yani.
Çok iyi. Ben şunu sormak istiyorum. Son zamanlarda üretimlerin dışında aslında bir de bir kronik bir hastalığına dair paylaşımlarda bulundun.
Evet, aynen.
Bu da bana şunu hatırlattı. Ben de hani hatta böyle 2 hafta önce sesimi artık böyle çıkmıyordu ve böyle kayıtlarıma ara vermiştim.
Hı hı.
Birkaç sene önce bir kas hastalığım vardı. Uzun süre yazı yazamadım.
Hı hı.
Ve şey olmuştum bana böyle, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Yazı yazamayabilirim ve hani ne yapacağım gibi bir soruyla hani böyle kendimi çok şey yapmıştım.
Hı hı.
Üretmen için de sağlık problemleri bence çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü durduğunda şey demen gerekiyor. Biraz durmam gerekiyor. Sağlığıma dikkat etmem <laughs> gerekiyor ve hani bir süre bir şey yapmamam gerekiyor dediğin zamanlar da olabiliyor.
Evet. Hı hı, hı hı.
Sen doğrudan senden dinlemek istiyorum aslında ne olduğunu ve bunun seni üretimini etkilediğini ya da etkilememesi için ne yaptığını, ama bir yandan bunun farkındalığı için de çok çaba sarf ediyorsun. Bunu çok takdir ediyorum.
Evet. Bunu da biraz yeni başladım aslında, evet. <laughs> Aynen.
Mesela ben senin sayende duydum. Hiç bilgim olan bir şey değildi bu.
Ya valla ben de kendi sayemde duydum. Ben de <laughs> hiç duymadığım bir hastalıktı kendim yaşayana kadar. O yüzden Yani şöyle, hastalığım aslında benim 10 senedir falan var yani, hatta yani 19 yaşında aslında başlamış bir şeymiş bu. Ben bilmiyordum bunun ne olduğunu. Özet geçmek gerekirse böyle bir yorgunluk, kas ağrısı gibi gözüken ama bazı günler yataktan hiç kımıldayamadığım, sanki böyle bir, böyle örnek vermek istemiyorum ama daha böyle tatlı bir şey söyleyeyim. Hani çok canınızın yandığını düşünün ve bunun nedensiz olduğunu düşünün. Böyle günler geçiriyordum. Ve 19 yaşından beri bende vardı bu. Ve ben bunu bir şekilde ya bugün herhalde çok yoruldum ya da üşüttüm, çok spor yaptım. Çünkü eskiden basketbol geçmişim de var benim. Bir şeylere bağlıyordum. Sonra artık böyle bir 24-25'e gelince burada bayağı majör bir sıkıntı var. Hani adım atamadığım, yataktan hiç kalkamadığım bir an yaşayınca bu normal bir şey değil dedim ve bunun araştırmasına başladım. Doktorlar, işte MR'lar, bir şeyler. Ve bunun bir hastalık olduğunu öğrendim. Autoimmune disease diye geçiyor. Ankilozan spondilit diye bir hastalık bu. Ve bununla birlikte yaşıyorum. Bu benim her gün hayatımda olan bir şey ve vücudum hep bununla ilgili bir savaş veriyor. Fakat bunu son zamanlarda açıkçası pandemiyle de birlikte bunu konuşur hale geldim. Sadece takipçilerimle değil bu arada, kendimle de. Çünkü bu benim kendime itiraf etmediğim bir şeydi. O böyle bir yurt dışında özellikle invisible disease denilen bir invisible health, weird health denen bir muhabbet var. Yani hastalıklar aslında biz ne olduğunu gördüğümüz zaman, atıyorum birisinin kolu kırıldığı zaman okey kolu kırıldı ya da nezle olduğu zaman, ama bazı hastalıklar görünmeyebiliyor. Bu mental hastalık da olabiliyor. Bazen depresyon hastalıkları da, ama ne olacak dediğimiz şey bir insanın hayatını ne kadar çok etkilediğini bilemiyoruz. Herkes, her şey dışarıdan göründüğü gibi olamayabiliyor. Ve bu hastalık en çok bana bunu öğretti. Bunu öğrettikten sonra bunu paylaşmayı öğretti. Önce kendimle, sonra ve ailemle, eşimle, arkadaşlarımla, herkesle yani. Ve bununla birlikte aslında hayatım çok değişti. Üretimim değişti, kendimi kabullenme şeklim değişti. Çünkü ben çok fazla an biliyorum hayatımda hastalığıma rağmen bir şey yaptığım. Yani hala öyle, şu anda mesela küçük bir ağrım var, canım yanıyor ama bu kadar küçük değil de atıyorum çok gerçekten yürüyemediğim bir zaman sahneye çıktığımı da biliyorum. Çünkü bu benim için özel bir şey, sahneye çıkmak ya da herhangi bir şey yapmak. Bu büyük bir yerde ama artık son zaman şunu düşünmeye başladım. Yani herhangi bir hastalık yaşayan birisinin sabah kalkabiliyor olması, yani o cesareti gösterebiliyor olması bence zaten çok değerli bir şey. Ve hastalığına rağmen işte ne kadar çok şey başardı, evet güzel bir şey ama bence o günü yaşamaya niyet etmek de çok güzel bir şey. Ama senin de dediğin gibi durmayı öğrenmek. Pandemiyle ben de <laughs> başladım. Çünkü ben pandemiye kadar hastalığımdan bağımsız olarak durmayı bilmeyen birisiydim. Yani ben evet şarkıcıyım ama aynı zamanda aranjörüm, aynı zamanda işte ne bileyim oyunculuk peşine koşturdum yıllarca. Hani böyle bir benim gerçekten günüm çok aktif geçer her zaman. Pandemi dedi ki bana, hepimize, kardeşim sen birazcık bir dur bakalım. Ama zaten sonra hastalığım bana şunu hatırlattı. Sen zaten bazen durman gerekiyor. Ve Yanamam aslında oraya bağlayacağım. Hikayesi de oraya bağlanıyor. Yani aşk hikayesinden gerçekten kendimi bulma yolculuğum. Ben ne yaşamak istiyorum, ne yapmak istiyorum bu hayatta ya da ben ürettiklerim ne ifade ediyor, şarkılarım ne ifade ediyor? Ya da bu yaşamım benim ne ifade ediyor? Buna yoğunlaştığım bir dönem geçirdim pandemide.
Ve sonra Yanamam çıktı. <laughs>
<laughs> Peki Yanamam'a gelmeden önce şunu çok merak ediyorum. Mesela sen de söyledin, başka disiplinlerle de hani biraz böyle bir şeyler yapmak istemişsin.
Evet.
Ama benim müzik yapmam gerekiyor. Ben bunu yapmak istiyorum tamamen dediğin o anı hatırlıyor musun?
<laughs> Ya şöyle, o an bende aslında spesifik olarak yok. Neden? Çünkü ben 2 yaşından beri hayatımda <laughs> benim bir tane hani videom var, yani MFÖ şarkısı söylüyorum.
<laughs> Çok iyi.
İşte bu sabah yağmur var falan. <laughs> Böyle kendi kendime aranjman yapıyorum falan 2 yaşında. O yüzden hayatımda boyunca hep vardı ama lisede de aynı zamanda gitar çalmaya başladığım zaman da benim için çok böyle değerli bir an. Ama gerçekten ben bu işi %100 yapmak istiyorum dediğim en büyük an galiba Sezen Aksu konserinde, işte hatta seninle konuşmuştuk bunu. Harbiye Açık Hava'da 2011 yılında bir koroyla birlikte çıktığım an, yani o seyirciyi gördüğüm zaman evet ben bunu gerçekten yapmak istiyorum. Hani benim hayat amacım bu dediğim an o galiba, evet.
Güzel. Buradan şu çok hoşuma gitti. Küçük yaşlarda şarkı söylemen aslında senin bu müzik yolculuğuna yorumlayarak başlamandan da geliyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Aynen. Evet.
Sen bununla ilgili çok paylaşım yapıyorsun. Kendini de çok güzel ifade ediyorsun. Hani hep demişsin yani yorumlayarak başladım, coverlarla başladım ama hep kendi şarkımı yapmak istiyordum, söylemek istiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ve hani şu an Yanamam'a ben de böyle heyecanla gelmek <laughs> istiyorum bir an evvel. Ya peki hani o yorumlarda, ya bu arada hani Can Oflaz'ın yorumu diyebildiğim şey hepsi.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ben High and Dry'dan çıkamıyorum. Yani gerçekten o benim loop'umda olan sürekli bir şey.
<laughs> Süper. Yaşasın.
Ama hani senin o yorumlara bakış açını da biraz aynen onu biraz konuşalım istiyorum.
Farklı, aynen.
Çünkü bence müzik yorumlamak, bu cover dediğimiz şey çok önemli bir yerde yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu biraz müziği öğrenmenin de içinde.
Aynen, kesinlikle. Ya şöyle, aslında benim bu yorumlama şeyim ilk Sezen Aksu'nun Vay şarkısıyla oldu. Ve benim onu kendi kendime aranjmanını, düzenlemesini yaptığım an şöyle bir andı. Ben kendi albümüme şarkılar yazdığım bir süreç geçiriyordum bayağı bir. Yani ve her şeyden böyle çekilmiştim. Konser yapmıyordum. Sadece aslında bu stüdyoda gene 2016 yılında. 2017 galiba, hatırlayamadım. Şarkı yazdığım bir dönem geçiriyordum ve benim şarkı yazdığım dönem çok uzun sürünce insanlar böyle şey yapmaya başladı. Hani arkadaşlarım, ailem neden bir şey yapmıyorsun falan filan. Sonra ben gerçekten böyle inanılmaz heyecanlanıp zaten Sezen Aksu'nun Vay şarkısı benim için çok ayrı bir yerde. Onu tekrardan böyle bir loop tekniği keşfedip kendi kendime yaptım. Ve bundan sonra böyle bir işte Sezen Aksu Vay çıktı. Sonra Kimse Bilmez'i yorumladım. Sonra bir tane daha şarkı neydi? Bir iki şarkı daha yaptım.
Fikrimin İnce Gülü.
Fikrim İnce Gül yoktu o zaman. Üç şarkı falan yaptım. Ve aslında hani çok seviyorum, çok böyle gerçekten çok emek verdim. Sonra Fikrimin İnce Gülü'nü yaptım böyle bir iki günlük bir proje olarak. Daha önce çok anlattığım için kısa geçiyorum burayı. Ve ondan sonra gerçekten kariyerim başlamış gibi oldu. Çünkü Fikrimin İnce Gülü benim ilk official release'lenmiş şarkım.
Hı hı.
Böyle olduğu için de bayağı böyle bir değişti kariyerim. Yani çok mutluyum böyle bir olanak sağladığı için Fikrim İncegül'ü bana ve bundan sonra Hayal adlı bir albüm çıkardım. Bütün bu yorumları birlikte topladım. Bunlarla ilgili bir sürü konser verdim. Almanya'ya gittim. Çok mutluyum ama işte burada bir ama giriyor. Asıl yapmak istediğim şeylerden en büyüğü tabii ki de kendi şarkılarımı paylaşmak. Kendi sözlerimi paylaşmak ve pandemiyle birlikte bu böyle bir off oldu. Yani ben bunu yapamıyor hale geldim ama o dönem işte biraz panikle geçirdiğim o dönem şu an bakın çok mutluyum çünkü o dönem sayesinde ben şu an çok farklı şarkılar yazdım. İşte şu an ben aslında Yanamam benim ilk çıkacak albümümün ilk şarkısı. 10 şarkılık bir albüm hazırlıyorum ben şu an. Ve şu an diğer şarkıların sözleriyle çalışıyorum deli gibi şu an. Bu stüdyoda onlarla birlikte şeyiz, haşır neşiriz. O yüzden çok mutluyum bu buna yol açtığı için açıkçası. Ama bir sürede bir şey paylaşmadım yani. Çünkü gerçekten içimden gelen şey kendi sözlerimi söylemek, kendi hikayemi anlatmak ve aynı zamanda şarkının düzenlemelerini de ben yaptığım için kendi sound'umu da dinletmek istiyordum herkese. Bunu yapamayınca o zaman neden ben illa bir şey paylaşmış olmak için paylaşayım deyip durdum. Ama çok mutluyum böyle olduğu için. Şu an çünkü çok bambaşka bir serüven başlayacak açıkçası.
Güzel bir nadas dönemi olmuş bence.
Aynen, evet. Bayağı biraz uzun sürdü. Yani özellikle bu yani <laughs> böyle bir sektörde ve böyle bir yılda, hani böyle bir yıl dediğim 2021'deyiz artık. Herkesin günde bir şarkı paylaştığı bir dönemde ben 2 sene hiçbir şey yapmadım. Ama çok mutluyum.
Mutlu olman en önemli şey. Bir de bu 2 sene, bir sene gibi de olabilir, 2 ay gibi de olabilir.
Evet.
Yani bu yıl şeyimiz çok bence artık değişti <laughs> yani.
Değişti değil mi? Aynen ya.
Ben hiç 2 yıl deyince düşündüm. Evet 2 yıl doğru söylüyor ama bir yandan da 2 aymış gibi de geliyor bazen bana.
Pandemi zaten yani beynimizle oynadığı için hiç bilmiyorum yani.
Aynen. Zaman algımızla oynadı. O yüzden hiç ona takılmıyorum ben.
<laughs> Aynen.
Evet, Yanamam'a geliyoruz artık. Şimdi şundan başlamak istiyorum. Bunun sözlerini ne zamandan beri yazıyorsun?
Hı hı. <laughs> Ya Yanamam'ın sözlerini pandeminin aslında ortasında, yani böyle bir geçtiğimiz sene Eylül ayında başladım ben Yanamam'ı yazmaya. Böyle bir ilk akorları buldum. Akorları bulduktan sonra kendi kendime bir şekilde sözler çıktı. Ve bir aşk şarkısıydı aslında yani işte sözlerinden anlayacağınız üzere. Fakat sonra işte bayağı bir sözler haşır neşir olduktan sonra böyle bir ay falan bir orman maceram oldu benim. Ormanda benim hastalığımla ilgili bana çok destek olan bir aslında personal trainer dediğim ama gerçekten kardeşim dediğim Kerem diye bir arkadaşım var. Kerem Daş çıkaran. Onunla birlikte bir spor seansımız sonrasında böyle bir çok zorlandığım bir gündü o benim. Yani hastalığımla ilgili böyle hareket edemiyorum, zor yürüyorum falan ve sonra bu arada bir yandan şu arkadan <laughs> beyaz kedimiz mi gerçekten oynuyor. Sesler geliyorsa ondandır yani.
İçeri girmek istiyor.
Aynen. <laughs> Çıldırmış durumda şu an. Ve öyle bir andan sonra böyle kendimi inanılmaz böyle bir stresli ve kötü hissettim ve hemen spor sonrası stüdyoya geldim.
Ve hareket edemiyordum. Ve bir anda bir şekilde kendime bile itiraf edemediğim bir hastalığımdı. Çünkü Kerem'le paylaşamadım onu. O dönem biraz geçtiğim sonra öyleydi yani. Çok konuşmuyordum hastalığımı. Ağrım olduğu zaman söylemiyordum. Ve o laf çıktı yani. Kendimi bile saklarım kendimden. İşte bu telaşım neden? Çünkü böyle şu an böyle bir şey oldum, tüylerim diken diken oldu ama. Ya benle ilgili çünkü. Ve böyle hani bu hastalığımı yaşamaya korktuğum için hep böyle hayatıma böyle bir telaş koyuyorum, bir iş koyuyorum, bir şey koyuyorum. Halbuki bir gerçek var. O gerçekte şu an benim canım yanıyor ve bunu söylemek çok korkutucu bir şey. Ya da bu yani benim özelimde böyle ama birisinin aynı şekilde mental sorunla ilgili olabilir, kendini iyi hissetmemesiyle ilgili olabilir. Bir arkadaşımıza bozulduğumuzda bunu söyleyememek de olabilir. Bu hani sadece benim hastalığımdan yola çıkmanın anlamı yok bence. Hepimizin hayatında olan bir şey bu. Kendi gerçeğimizi konuşmaya korkmak aslında. Karşı taraf nasıl anlayacak bunu, beni gerçekten anlayacak mı falan. Ve bunu düşünmeden direkt ya kardeşim benim gerçeğim bu ve ne olacaksa olsun yani anı. Önce kendime itiraf ettiğim bir an olduğu için o şarkı sözleri oraya geldi. Ve o yüzden gerçekten benim için bu şarkı çok başka bir yerde. Bakalım neler olacak.
Ben az önce dinlerken hani özellikle bunu aldım ben de. Kendimi bile saklarım kendimden. Çünkü bu bence üretmekle doğrudan alakalı bir cümle.
Hı hı. Aynen.
Yani üretimin başında olan herkesin kendiyle olan o savaşını, kendini saklaması, ilk ürettiği şeyleri paylaşmaktan korkması ve aslında bir yandan da paylaşmaya başladıktan sonra yanmaya başlaması.
Değil mi? Kesinlikle, kesinlikle. Korkması kesinlikle, kesinlikle. <laughs> Evet.
<laughs> Ya o yüzden ben bunu aşk şarkısı demiyorum.
Aynen.
Kendi özelimde üretimle ilgili bir şarkı diye böyle konumlandırıyorum.
Zaten biraz da öyle çünkü yani albüm sürecindeyim, şarkı paylaşamıyorum. İşte bir yandan işte çok teşekkür ediyorum hepsine. Dinleyicilerim benden yeni hiçbir şeyler bekliyorlar, yeni coverlar bekliyorlar falan ve ben böyle bir yandan açıklayamadığım bir ağrı meselem var. Falan böyle bir hani şey olur ya bir anda böyle bir her şey sıkışır sıkışır sonra bir anda patlarsın. Yanamam ama o kısmı öyle çıktı benden yani. Böyle bir oturup üzerine işte burada ne söyleyeyim falan dediğim bir gerçekten 10 saniyede yazdığım bir söz orası yani. Ama en anlamlı şey de o oldu.
Ben onu çok kayda geçirmek istiyorum böyle özellikle altını çiziyorum.
Yaşasın, çok mutluyum. <laughs> Tabii ki.
Klibe gelelim biraz. Mekan Beykoz Kundura gibi anladım ben.
Evet, aynen orası aynen.
<laughs> Onun sağladığı özgürlük alanı çok belli oluyor klipte.
Hı hı, hı.
O nasıl geçti o süreç? Yani nasıl?
Valla yani klip gerçekten çok değişik bir <laughs> süreç oldu benim için. Klibi bizim çekim günümüz Ekim'di galiba ya da Eylül ya da Ekim gibiydi. Klibi çekmeye karar verdiğimiz an Şubat, Ocak Şubat gibi yani. Ben Ocak Şubat'tan beri bu klibin aslında çekilmesini çalışıyorum, bekliyorum ve çok fazla şey değişti. Ekip değişti, bir şeyler değişti falan fakat böyle bir gene kötü bir anımda Merve Deniz o zaman Karakolda Ayna Var kendi klibin yönetmenliğine çalışıyordu. Dedi ki bana ben çekeyim mi klibi dedi. Ve ben inanılmaz heyecanlandım. Yani böyle bir emin misin, buna girmek ister misin falan. Evet dedi, bana bir zaman ver dedi. Ve o zaman gerçi bir gün falan, bir günde bir senaryo çıkardı.
Ve ben o senaryoyu okuduktan sonra gerçekten böyle bir gözüm doldu, inanılmaz heyecanlandım. Çünkü gerçekten yıllar boyunca hayal ettiğim şeyi gördüm o senaryoda. Benim hareket ettiğim, dans ettiğim, farklı bir modda olan falan. Ve ben bununla ilgili çalışmaya başladım. İlk çalışmaya başlama anımda klibin, bu arada evet gene arkadan kedinin sesleri <laughs> geliyor. Klibin aslında klipteki dans, yani hareketlerin koreografını yapan artık ruh arkadaşım demek istiyorum, Gizem Aksu'yla karşılaştım. Ve Gizem Aksu'yla biz bir yolculuğa çıktık gibi bir şey oldu aslında. Yani ben kendisine 10 tane ya 10 kere bir dans çalışmasına girdik ama çok farklı bir serüvendi benim için. Çünkü ben bir yandan gene hep aynı yere bağlıyorum ama hastalığım var, ağrım var ve böyle hareket etmeye korktuğum bir zamanda dans etmeye öğrendim. Yani dans etmeyi öğrenmek yerine aslında içimden gelen hareketi keşfettim. Yani kendimi keşfettiğim yolculuğa çıktım Gizem'le birlikte. Ve ona buradan tekrar teşekkür ediyorum. Çok seviyorum yani. Ve ondan sonra Ezgi Yaren Karademir'le tanıştık. Ezgi Yaren Karademir de klipte gördüğünüz dans sanatçımız. Beraber onunla bir koreografi çalışmış olduk. Beraber onunla başka bir yolculuğa çıktık falan. Ve sonra biz Eylül ayında tekrar bir yere gelip klibi çekmeye karar verdik. Klibin görüntü yönetmenliğinde Emre Kabaşabanoğlu yaptı. Benim yıllardır Fikrimi İnce Gönül'e çeken, bütün loop cover'ları çeken dostum, kardeşim. Ve Merve'nin benim yani aslında yönetmenlik yaptığı klibim oldu. Ve gene bu stüdyoda biz klibin son halini izlediğimiz videosu var, <laughs> göstereyim sana.
<laughs> Çok isterim.
Son halini izlediğimizde ben gerçekten hüngür hüngür ağladığım bir an var. Çünkü evet ben bunu yapmak istiyordum yıllardır ve bunu yapabildim ve bunu çok sevdiğim arkadaşlarımla çok mutlu bir şekilde, rahat bir şekilde yapabildim ve bunu gerçekten inanamadım. Yani çünkü zor geçti benim için son birkaç ay. Bu klibi çekme macerası zor oldu ama gerçekten çok şükrediyorum. İyi ki böyle olmuş. Olan her şey iyi ki böyle olmuş. Böyle bir süreç, aynen.
Bu arada partnerle üretmek zor bir süreçtir. Yani bunu biraz söylemek istiyorum.
Konuşabiliriz, evet.
Aynen, yani şanslısınız ikiniz de. Birbirinizin üretimlerini iyi gözlemliyor ve hani çok iyi bir şekilde besleyip üreten de olabiliyorsunuz birbirinizin üretimleri içerisinde.
Aynen, evet.
Bu bence çok önemli. Çünkü işin içine üretim girdiğinde partnerlikte biraz daha zor olabiliyor.
Ya evet, bunu çok arkadaşlarım soruyor. Yani nasıl beraber üretiyorsunuz? Hem aynı zamanda bir ilişkidesiniz, nasıl oluyor falan. Biz ya onları zaten çok aştık bence yani. 10 senedir birlikteyiz ama aynı zamanda 10 sene birlikte üretiyoruz. Yani o yüzden o biz de birbirine girmiyor. Hatta tam tersi. Birbirimizi hep böyle motive ediyoruz. Ve artık Merve'nin de yönetmen olmasıyla birlikte bu çok daha başka bir yere de evrildi yani. O yüzden sonraki kliplerimi de o yönetsin istiyorum açıkçası. Bakalım neler olacak.
Bence de. Güzel olacak eminim. Bana az önce bir sürpriz yaptın.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Akustik versiyonu da hem dinlettin hem de izlettin. O biraz daha farklı ve biraz böyle tüyleri diken diken eden cinsten.
Evet. Ya yaşasın.
<laughs> O yüzden onda bu kadar farklı olması aslında aynı şarkı ama iki farklı hikaye var gibi de hissettiriyor.
Evet, değil mi?
Evet.
Ya şöyle, ben aynı zamanda hani müzisyen de olduğum için, aranjör de olduğum için hikayemi sadece sözlerle anlattığımı düşünmüyorum. Yani bu Yanamam'ın aranjmanına gerçekten bir sene, 1,5 sene falan çalıştım. Hani oradaki kullandığımız sesler, işte mixinden, yani gerçekten 1,5 sene ayırdım. O yüzden akustik versiyonuna da ya da herhangi bir versiyon yaparken herhangi bir şarkıya böyle bir, orada da bir hikaye anlatıyormuşum gibi geliyor her zaman. Yani illa ben anlatacağım şey sözle ya da işte vokal melodisi anlatmak zorunda değilmişim gibi geliyor. O yüzden akustikte başka bir şey yapmak istedim mi değil, aslında öyle çıktı benden. Yani gerçekten 3 günde falan bitirebildim onu mesela. <laughs> O orijinal aranjmanına 1,5 sene ayırdım. Buna 3 gün vaktim vardı ve böyle çıktı. Çok mutluyum. Değişik oldu. Bence bu podcast yayınlandığında akustik çıkmamış olabilir. Emin değilim. Çünkü 2022 Ocak gibi çıkacak o. Bilmiyorum ne zaman çıkacak artık, bakarız ama yani çok farklı bir yönümü de gösteriyor ve böyle birazcık dinleyicilerime de böyle bir yani borçlu olduğum garip bir cümle ama öyle bir şeyim varmış gibi geliyor. Evet, ben artık Yanamam'la birlikte başka bir yere evrildim sound olarak. Daha elektronik, işte analog synthesizer'ın kullanıldığı, beatlerin kullanıldığı bir dünyaya doğru gidiyorum. Ama hala bu yanımda var yani. Hala ben o akustik gitarları çalan kişiyim de aynı zamanda. O loop yapan kişiyim de aynı, sanatçıyım aynı zamanda. Hepsi birlikte devam edeceğinin bir göstergesi aslında bu Yanamam Akustik. O yüzden ona da çok heyecanlıyım.
Bu güzel bir şeyden yakaladım bence. Çünkü senin dinleyicilerle kurduğun ilişki çok farklı. Yani ben öyle hissediyorum gördüğüm kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Hep böyle bir çok iyi tanıyor hissi ama her defasında dinleyiciler bir sürpriz bekliyor gibi de hissediyor.
Evet, aynen. Ya dinleyicilerimle ilgili şöyle bir yolculuğum oldu gerçekten. Yani 2017'den beri aslında ben bir şeyler yapıyorum aktif olarak ve 2017'den beri benimle olan çok tatlı dinleyicilerim var ve gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. Hep Instagram'dan da bunu paylaşıyorum çünkü 2 sene bir şey üretmeyen insanı hala <laughs> takip ediyor olmak gerçekten çok değişik bir şey. Çok özel bir şey benim için ve gerçekten onların desteğini hep yanımda hissettim bu süreç içerisinde. Bu yolculukta hep beraber olduğumuzu da hissettim. Bunu hep paylaştım. Hiç de korkmadım bunu söylemeye. Ve konserlerde de bambaşka bir enerji oluyor gerçekten ve gerçekten kendi şarkılarımı konserimde söylemeye nasıl böyle heyecanlanıyorum anlatamam. İnşallah o günlerde gelecek bakalım.
Gelecek, ben de çok ümitliyim o konuda. Albümünü müjdesini verdin.
Evet, aynen. Bu albümün ilk şarkısı.
O zaman bu stüdyonun gelecek planlar içerisinde bu var diyebiliriz.
Evet, bu stüdyo şu an aktif bir şekilde Can Oflaz'ın albümüne çalışıyor. Bir yandan tabii ki de başka sanatçılarımız da var bizde çalışan. Merve Deniz'i zaten sen. Merve Deniz'in de bu arada albümü geliyor. Onu da müjdelemiş olayım.
Dagobah Records adlı bir yapım şirketimiz de var bizim kendimize ait ve orada da çok tatlı sanatçılarımız var. Sera diye bir sanatçımız var. O böyle bir yazın onların işlerine çalıştık. Çok güzel şarkılar yaptı. Onun Doğru diye bir şarkısı gelecek şimdi. Gene düzenlemesini benim yaptığım. Farklı farklı böyle ne kadar çok kolay yapabilirsek insanlarla o kadar mutlu oluyoruz sanatçılarla. O yüzden güzel şeyler gelecek bu stüdyodan. Gelmeye devam edecek daha doğrusu.
Üretimin her aşamasında varsın Can. Ben onu görüyorum.
Aynen <laughs> biraz yoğunuz.
Şahane yani. <laughs> Evet, şahanesin yani.
<laughs> Evet.
Her şeyde üretiyorsun. Çok iyi, çok iyi. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederiz.
Benim başka bir sorum yok. Bu stüdyoyu açtığın için Üretim Kaydı Podcast'e teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Konuk olduğun için, tüm üretim sürecini içtenlikle paylaştığın için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki geldin bu arada. Biraz uzak burası ama iyi ki geldin. Teşekkür ederiz yani.
Değdi. Çok güzel bir yağmurlu İstanbul akşamındayız bu arada.
Yaşasın.
<laughs> Evet, çok güzel değdi yani kesinlikle.
Yaşasın.
O zaman bir sonraki bölümde dinleyicilerle görüşmek üzere diyorum. Bu podcast'te konuşulmayan birkaç detayın da Aposto'da yayınlanan bülten içerisinde olacağını hatırlatıyorum.
Yaşasın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.